Like a Hellcat.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, bugün sizinle beraber ne oynuyoruz? Zombi atak oynuyoruz. Evet, hangi haritayı seçelim? Herkes bunu seçelim. Peki, aa ben bu haritayı seviyorum, İslam. Evet arkadaşlar, zombi atakta ölmemeye çalışacağız. Ölürsek kötü oluyor yani. Ben ölmek istemiyorum. Evet, ben de hangi silahlar var? Uz, pistol, tabanca, M bir Garand, M on altı, sniper, ama ben Thompson'ı kullanıyorum. Şimdi su blaster almaya çalışacağım ama artık oyunu çok oynamadığım için artık oyun unutuldu sanki bana göre. Ama yok, unutulmadı. Daha çok iyiyim, çok iyi. Eskiden ben bu oyunda profesyoneldim. Şimdi altlara inelim çünkü zombiler hep orada doğuyor. Şimdi bir, bak bu bir. Gelin bakayım. Evet, hadi gel bakayım. Oğlum hadi oğlum hadi. Tank zombiyi de öldürelim. O dört tane aldık şu an. Bu paralar benim için çok önemli. Alıp blaster alacağız. Peki ben zaten bu oyunu en son kaç gün önce oynamıştım. Bir iki gün önce oynamıştım, o kadar. Ben de eskiden çok oynuyorum. Onlar hep ateş ediyor boss boss ha. Dur oradan şuradan. Oo. Hadi bakayım. Dur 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 hadi. Şimdi az sonra botslar da ya Allah, slime zombi geldi. Oğlum bir gidin lan. Bak bana göre şu an nesiniz söyleyeyim, kötü oynuyorsun. Oğlum kaç zombi bana geliyor lan. Birazcık halledin şunları. Sonra boss zombi gelecek. Abi ikideyiz şu an, ölmedik. Zaten buralar kolay ama benim için. Zaten ben ona kadar yirmiye kadar bile gelirim yani. O kadar basit. Hadi bakalım, öldü. Thompson kullanıyorum. M on altı da var ama onu kullanmayacağım. Thompson. Blaster alayım bir Vector ya. Bana göre o Vector ya. Çünkü Roblox'taki silahlar benzetmişler ha. Özellikle özellikle tabancayı da Allah kahretsin. Azıcık gitti hemen hemen hemen. Ve öldü, tamam. Ama öleceğiz hala.
O zombiye kadar göstereceğim size arkadaşlar. Bundan sonrasını belki diğer bölümde ederiz. Evet arkadaşlar. Diğer bölümde de edebiliriz. Bilmiyorum ama çünkü belki birkaç da tamam. Al. Of. Bir tane daha var, dur dur. Lan at. Of, patlamadı. Bak şu kız bu. Ah. Al al al. Hadi iyisin yine ha. Bu son herhalde en iyi olan benim ya. Çünkü burada bir tek abi. Dur dur engara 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 son engara tamam. Şu anda neden ben ne diyorum ya? Allah tank eksapısı bu da kolaydı. Yok oğlum çünkü Titan'a kadar gideceğiz yani. Bu Titan'a kadar devam ediyor evet. Tam bulamazsak çok kötü olacak. Param yok çünkü ama yine de alacağım. Eskiden bu kadar pahalı bir şey Uzi aldım. En son burada zaten Thompson almışım. Ondan sonra oyun gitti. Abi unuttum, unuttum oyunu. Vur vur vur. Hadi bakayım. Uf, beşinci havaya kadar geldik herhalde. Evet beşteyiz. Tank zombi hiçbir şey. Zombi. Lan ne kadar para topladık biz ya? Herhalde evet. En son iki bin neredeydi? Paraları bayağı bir toplamışız. Şu anlık para. Ulan toplamışsın önemli ama minigun alırsam çok iyi olur. Aha ne bu? Molotov. Molotov. Tamam. P U B G'de de var ama hiç kullanmıyorum. Da başka adama. Bir vuramıyor musun şuna ya? Şuna vuramadı Allah kahretsin. Ortalarında kaldım adamların. Adamların ortalarında kaldım. Abi gidin ya. Benden bir gidin. Lan öleceğinizin farkında değilsiniz. Lan oğlum bana geliyorlar lan. Bir şey yapın. Dört. Oğlum bu ne ya? Gel gel hadi gel lan hadi gel. Ben seni böyle gelmeden bir öldürürüm hadi. Lava zombi. Ay bunlar çok zor ya. Onun zor olması beni de zorlandırıyor. Ha, denize kadar sonra çıktım ya. Ha, ulan molotofum da var. Molotof'u şimdi kullan.
Ne kullanıyorum? Gel lan. Allah kendime kullandım. Molotof'u kullanamadım. Dört. Ne var başka? Evet. Başka doğan var. Çok var. Bir de. Yeter ya. Birazcık şey yapalım. Tamam. Zombi eve çıkayım. Yorumlara yazın bakalım. Evet, son en iyi de benim ha. Baksana. Ben yüz on yedinci level. Arkadaşlarsa çok level değil yani. Ha, yüz on sekiz levelim. Oha, çok mutluyum şimdi. Ben üstlere çekeceğim. Yeter ya, birazcık üstlere ne oluyor? Evet arkadaşlar, diğer bölümde Roblox çekeceğim. Hadi ulan, hadi ulan, ay zombi hadi. Hadi ey yine ay. Lan oğlum çok zor lan, birazcık yardım edin. Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorlar? Salaklar hepsi bana gelmiş bir şekilde. Gelmeyin lan. Oğlum gelmeyin biraz ya. Oğlum. Kaç ulan kaç. Kaç oğlum lan, bu ne? Burada bir zombi sürüsü gibi bir şey var. Lan bu ne? Bu ne oğlum? Kaç kaç lan, gir. Hayır hayır. Öleceğim öleceğim oğlum ya. Bir yapın. Oğlum ya gelmiyorlar ya. Olmayacaktınız siz ya. Ben sonra çocukları burada şimdi ya. Patronları mı geberteceğim? Ya beyaz git ulan git, patronlarınızı öldüreceğim oğlum sizi. Hadi git. Aynen hepinizi sevmedim. Kaç adam kesin ben alırım burada. Hani yine başta geldik. Tamam tamam tamam. Ulan bir molotof kutusu atacağım ama. Yeh ya. Oğlum bu ne lan? Ne yapıyorsunuz? Oğlum ya dört nokta üç para var şu an abi. Bu çok iyi şeyler oynuyor ha. Bak nasıl alacağız ha, az kaldı. Az kaldı demeyelim, orta yarısını yüzde ellisini bitirdik diyelim. Heh, Bombayı zaten orada kullansam var ya iyi alırdım. Artık daha çok odaklanmam gerek. Ama yeter ya. Maçın en iyisi ben olmam gerek. Oğlum şimdi şuraya bir bomba lan. Bombayı yanlış yere atıyor ya. Hay oğlum ben böyle bir saçma. Vallahi ben az önce bir mücadele verdim lan. Bir mücadele gibi bir şey oldu. Ama öyle demeyelim. Şimdi çünkü burada zombilerle savaşıyoruz. Hadi bakalım hadi. Evet öldü. Hadi bakayım. Gel lan Yusuf hadi. Bak oğlum zombiler bunlar kolay da. Ama az önce master olurdum ya. Oğlum bot zombi bot zombi. Lan öyle mi çıkılır ha? Böyle mi çıkılır? Abi şimdi onuncu zombiye kadar getireceğim size arkadaşlar. Bakalım onunla da birazcık savaşalım. Ölene kadar artık. Olana kadar ölene kadar. Öyle bir laf vardır. Yani o, o, onun doğana kadar ölene kadar. Hı. Vurun lan oğlum. Vurun hadi oğlum. Tam zombi. Daha finalde gideceğiz. Finalde. Finalde kaç adamla savaşacağız? Siz farkında değilsiniz. Allah slime zombi geliyor. Lan ulan. Oğlum adam ol. Oh oğlum ya. Resmen para babası olduk. Yakında çok zengin olacağım. Bir şey minigun alsam var ya ulan, onun videosunu çekeceğim bir gün ama oyun az oynadığım için çekemem. Zaten oyunu da çok sevmiyorum ki. Belki alamam ama başka silah alabilirim. Reyna. Bunu kullanma. Hadi geç tutam seni. Ne var peki? Allah boss var. Boss. Boss geldi. Boss diyor ama bu boss boss var değil mi? Evet. Evet. Ve birazcık uzun sürecek. Çünkü herkes ben birazcık fazla biraz Lan oğlum. Oğlum adama tarzı ol. Tarzı adam ol. Onu da diğer bölümde vereceğiz. Benim de verebilirim belki. O yandan eminim ama. Belki kaç zombiye kadar verebilirim ama hadi be olmaz. Bir on beş dakikalık bir video ederim. Zombiye geçeceğiz ama yani buralar zor bana göre ya. Bunlar bana göre zor. Boss zombi de ediyorduk az önce ama yenemedik. Game over oldu. Aha. Aha boss geldi. Aha.
Eyvah. Boss geldi. Nerede su boss? Boss'u şimdi öldüreceğiz. Şimdi boss'u göstermek istiyorum. O kesin altta olması gerek. Altta bir yerde mağarada. Alta ineyim görebiliriz. Abi nerede? Ah, ah orada boss zombi. Vurun lan! Mega tanka. Abi ilk atısını ya bana yapmadı. Evet çok iyi çok iyi çok iyi. Ara Yusuf. Yürü. Ah helal atmıyor atmıyor oğlum. Hadi ulan. Hadi ulan. Vurun lan adama vurun. Ateş! Saldırın! Oğlum, oğlum adam az sonra ben sevmedim size geçmezse sala. Allah başladı bile. Allah. Allah. Hayır. Vurun hadi vurun. Allah belanı versin vurun lan. Hadi. Hadi. Hayır ulan hayır. Kardeşim mega tank abi az az kaldı az kaldı hadi. Helal. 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 Allah kahretsin demedik. Demedik ölürsek bitti. Kalın. Hadi hadi. Hadi ulan. Vurun. Saldırın. Bu kadar olsun bunun için. Hadi ulan. Hadi vurun. Tamam. Yes. Hayır vurun lan versin. Kaç ulan kaç. Kaç. Tamam yanlış bunu aptal kullanmayacağım. Hayır. Hayır, hayır ölüyorum. Hayır, öleceğim. Yeminle yemin yemin azıcık canım var. Bana sakın atayım deme. Ha tamam. Şu çok az bir canım var. Ne kadar tank. Hadi oğlum vurun lan tarayın. Azıcık canım arttı. Toparlamam lazım canımı. Allah kahretsin. İşte başladı Allah. Yani sakın sakın sakın. Sen hiç olmaz. Sen hiç olmaz. Sen hiç olmaz. Sen hiç olmaz. Lan gelme lan sakın sakın gelme sakın. Ay oğlum. Ha tamam. Hadi hadi. Oğlum ben versin. Atacağım atma sakın ha. Tamam ulan vurun. Vurun. Benim için. Hayır. Sakın sakın. Herkes ölmek üzere. Çok iyi söyleden sonra farkındaysan. Biraz siz gelin. Hayır! Ölüyorum! Ölüyorum! Hadi Mega Tank ölecek ilk önce. Hayır! Artık ulan o kızı at. O kızın canı az. Heh. Tamam böyle hadi gelin oğlum. Yeah, hayır! Süre bitti ya. Neyse aslında bu kadar bugünlük burada kadar olsun ama çok beğenmiştik ya. Neyse olsun görüşürüz.